Sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ee, daha önceki ilmihal dersinde sizlere abdest almayı ve ne, neden abdest alınır onları anlatmıştık. Bu dersimizde de kısaca bir tekrar edip ve e, abdesti bozan halleri size anlatmaya çalışacağım. Allah'ın rahmeti, selameti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Sevgili arkadaşlar, abdest niye alırız? Abdest namaz kılmak için alırız. Kur'an okumak için ve elimizi Kur'an'a sürmek için abdest alırız. Ee, ya da Kur'an okurken, tilavet ederken, sehir, e, pardon, tilavet secdesi yapmak için e, abdest alırız. Sevgili arkadaşlar, abdesti bozan durumları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle abdesti bozan durumlar, birincisi büyük veya küçük tuvaletimizi yapmak. Büyük veya küçük. Birincisi büyük veya tuvalet, küçük tuvaletimizi yapmak. İkincisi doğum yapmak. Doğum yapmak. Üçüncüsü vücudumuzun vücudu herhangi bir yerinden kan ya da irin gelmesi. Kan veya irin çıkması ve dağılması. Dört, ağız dolusu kusmak. Ağız dolusu kusmak. Beşincisi bayılmak. Altı, çıldırmak. Yedi, yedincisi ise sarhoş olmak. Sarhoş olmak.
Sekiz. Namazda sesli bir şekilde, yanımızdakinin duyacağı bir şekilde gülmek. Namazda gülmek hem namazımızı hem abdestimizi bozar. Ee, şu üçüncü, üçüncü de vücudumuzun herhangi bir yerinden kan veya irin çıkması dedik. Fakat bu kan veya irinin dağılması gerekir. Dağılmaz da küçük iğne ucu kadar çıktı ve kaldı. Bu abdestimizi bozmaz. Ama büyük veya küçük tuvaletimizi yaptıktan, yaptığımızda abdestimiz bozulmuş olur. Doğum yapmak, yani doğum yapınca da abdestimiz bozulur. Vücudumuzun herhangi bir yerinden kan veya irin çıkması da bozar. Dağılması gerekir. Ağız dolusu kusmak abdestimizi bozar. Bayılmak abdestimizi bozar. Çıldırmak abdestimizi bozar. Sarhoş olmak abdestimizi bozar. Namazda gülmek de abdestimizi bozar. Hem namazımızı hem de abdestimizi bozar. Sevgili arkadaşlar, e, videomuz burada son bulmuştur. Hepinize hayırlı günler dilerim.